Şöyle geri gel, geri gel.
Abi
Yenge gel.
Sakin. Beyler yavaş lütfen, yavaş lütfen. Yavaş lütfen. Arkadaşlar yavaş.
Yolu bir açalım arkadaşlar.
Abi bu abiler girmeyecek.
Neden?
Ben şöyle gel benimle.
Sola doğru. Müsaade edelim.
Müsaade. Devam edelim, devam edelim.
İki tane genel başkan.
Müsaade edin. Basına müsaade edin. Müsaade edin. Müsaade misiniz? Müsaade edin.
Ondan sonra da biraz derleşelim ama dolayısıyla bu kadar yormayacağım. Şöyle
Hocam nasıl?
Oktay Bey'e bir yaş, hayır hayır.
Başkanım böyle gelin.
Yaş şeyinden.
Sayın Bakanım siz böyle gelin.
Bir dakika Sayın Bakan, böyle değil. Yok yok böyle gelsin. Ha, sağ olun. Bir şey yok. Sercan çok teşekkür ederim. Sayın Bakan böyle buyurun. Sen, Sercan sen geç böyle.
Yok geçelim.
Orduların nezaketine bayılıyorum. Hakikaten.
Başkanım size eşi var Enver Başkanım arkanızda. Onu buraya alabilir miyiz? Ben buraya şuraya alayım.
Yok, inşallah her şeyin hayırlısı olacak.
Ben de alayım dedim de.
Her şey çok daha iyi olacak. Çünkü ben daha evvel arkadaşlara da söyledim. Basının huzurunda da söylemiş olayım. Türkiye'de ilk defa bu şekilde bir e, kimsenin kimseyi incitmediği bir kongre yapıldı. E, delegelerimiz, delegelerimiz kendi kararı ortaya bir sonuç çıktı. Yani kelimelerle kimse kimseyi dövmedi, incitmedi, adaylarımız açısından da hadiseye bakıldığında. Dolayısıyla bugün de bir e, devir teslim yapıyoruz. E, o yani hakikaten ilk oluyor. Böyle bir şey.
İnşallah örnek de olur efendim. Örnek de olur.
Evet, işte onun için söylüyorum.
Emsal de teşkil eder.
Dolayısıyla bu bizim e, hep eleştirildi de kurumsal bir e, mantığa, akla ulaştığımızı gösteriyor partimizin.
İnşallah.
Yani siz bir televizyon programında dediniz, yani bizim kadrolarımız çok tecrübeli, birikimi olan, e, hem devlet hem e, milletle ilişkiden tecrübesi olan insanlardan oluşuyor. Dolayısıyla o akıl, o mantık hayata geçmiş. Yani biz o, o kurultayımızda, kongremizde onu gördük.
Emekleriniz de oldu efendim. Bu hareketin her yerinde e, emeğiniz, teriniz ve e, ayak iziniz var.
Hep birlikte.
E, dolayısıyla ben e, bugün burada e, sadece bir makamı teslim almayacağım. Bir vizyonu teslim alacağım. Bir emeği teslim alacağım. Sizin milletimiz için kurduğunuz hayalleri teslim alacağım. Ve herkesin huzurunda söz veriyorum ki onu bir bayrak gibi taşıyacağım.
Yok, eminim başka.
Şimdi e, mesela Türkiye'de yeni dönem gençlik üzerinden, yani genç kavramı üzerinden yürüyor. Ama e, genç iletişiminde çok genç yaşta e, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir kişisiniz. Dolayısıyla o genç kaç yaşındaydınız?
O zaman yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşında Türkiye genelinde ve o günün Türkiye'sinde gençleri e, teşkilatlandırıp yönettiniz. Şimdi o gencin talepleriyle bugünkü gencin talepleri arasında elbette bazı farklılıklar oluşmuştur. Ee, teknolojinin ilerlemesi, bilgine, bilgiye çabuk ulaşılıyor olması, dijital çağ olması falan. Ama fıtrat aynıdır. Dolayısıyla ben gözden kaçtığını gördüm. Bizim e, gibilere genellikle yaş üzerinden yürünüyor. Ama bir de genç tecrübesi, e, yani o sorumluluğu almak e, ve o gençlerin de hele öyle bir e, Türkiye'de o gençlerin de o sorumluluğu taşıyabilmesini sağlamak. Yani onları koruyabilmek, ailelerin güvenini kazanabilmek. Mesela bunun çok göz ardı edildiğini e, görüyorum ben. E, Türkiye'de bu, bu da ilk oluyor. Dolayısıyla e, yani ilklerin partisiyiz. İnşallah. Ay sağ olasın. Biz de size çok teşekkür ederim. Çok güzel. Her şey çok e, iyi olacak inşallah. Ben çok eminim.
İnşallah, inşallah.
Zeynep ne yapıyor?
Zeynep döndü.
Okula döndü mü?
Okula döndü.
Canım benim.
İnşallah üç ay sonra bitirecek.
Okul komple bitiyor değil mi?
Evet. Göz açıp kapayıncaya kadar geçti.
Vay be. Hakikaten. Ne çabuk geçti.
Çok da sessiz bir devir teslim oldu.
Vallahi Enver Başkan şahit.
Ben
Arkadaşları güldürünceye kadar canım çıktı. Yoruldum yani.
Yoruldunuz.
Vallahi yoruldum.
Yarım saat devam ettiniz.
Evet, susmadan devam etsin.
evet.
Ee, yani insanlar gülebilsin diye. Fakat hakikaten şuram ağrıdı. <laughs> Ya çok da...
Hmm. Biz zaten her e, kararı, her adımı çok düşünüp sükunetle atıyorduk efendim. Ben de sözün başında dedim ya, bir yandan e, gururluyum, bir diğer yandan da hüzünlüyüm. Çünkü bu yolculuğa nasıl çıktık hep biliyoruz. İnşallah hayırlısı olacak. Sizleri utandırmayacağız. Bu e, partinin kuruluş harcında teri olanların, emeği olanların e, hak ve hukuklarını savunmakta bir adım geri durmayacağız. Bir, e, yeni bir e, yola çıkmak değil, çıkılmış bir yolu sürdürmek benimkisi. İnşallah iyi olacak, bir olacağız, yine birlikte olacağız. Her zaman olduğu gibi. Birbirimizin gücünden, e, imkanlarından istifade ederek oluşturduk bu yapıyı. Bizim için çok e, önemli. Ama sizin için ne kadar önemli ve değerli olduğunun şahidi de benim. Onun için ağır da bir sorumluluk e, üstleniyorum. Hep bir ileri gitmemiz lazım.
İnşallah. Bir de en önemlisi bizim partimiz kardeşlik hukuku üzerine kuruldu. Yani zaman zaman böyle kan bağımız varmış gibi hissediyorum.
Evet.
Dolayısıyla her şey hakikaten öyle de devam edecek inşallah.
Hala da öyleyiz. Evet, ben hazırım efendim.
Tamam. <laughs> Şunları... Evet. Şurada bir devir teslim yapalım başkanım.
Oraya
Onları çevirelim arkadaşlar. Çevir, çevir, çevir. Evet. Oktay geri gel. Oktay geri gel.
Sayın Genel Başkanım.
Efendim çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah çok teşekkür ederim.
Allah başarılı kılsın. Cenab-ı Hak mahcup etmesin. Partimizin, İYİ Partimizin iktidarına vesile olsun inşallah.
Amin inşallah efendim.
Sağ olun.
Ben de
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok da güzel kokuyordu.
Şimdi efendim, biz yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde kurulduk ve İYİ Parti'nin Türk demokrasisi için bir fidan dikmesiyle başladı. O fidan bir kutlu çınara dönüştü, güçlendi, büyüdü. Mensuplarını ve yol arkadaşlarını hiçbir zaman utandırmadı. Ben bu devir teslim töreninde Sayın Genel Başkanıma dikmiş olduğu bir fidanın aslında orman olduğunu müjdesini vermeye geldim ve iki bin on yedide kurulduk.
Çok teşekkür
Şimdi bir iyiler ormanı oluşturuyoruz e, Sivas'ta, e, Ovacık bölgesinde. O iyilerin adını taşıyacak. Bunu, bunun hatırası olarak da size iki bin on yedi fidan bağışladık.
Çok teşekkür ediyorum.
E, kabul buyurursanız çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok, çok, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Otururken de söyledim. Bu yolculuğun nasıl başladığına şahitlik edenlerdenim. Milletimiz için hürriyet ve istiklal, demokrasimiz için bu zamana kadar unutulanları e, hatırlatmak, devletimiz için de itibar yolculuğuydu çıktığımız yolculuk. Bu yolculuğun her adımında Sayın Genel Başkanımızın teri, mücadelesi ve fedakarlıkları var. Ben Türk milletinin huzurunda kendisine ülkemize katkıları yönüyle partimizi oluşturarak insanlarımıza yeni bir umut ışığı vermesi münasebetiyle şükranlarımı arz ediyorum. Ve yine dediğim gibi sadece bir koltuk devralmıyorum. Bir ülküyü, bir hedefi ve bir idealler demetini teslim alıyorum. Adeta onu da bir bayrak gibi teslim alıyorum. O bayrağı daha yükseklere taşımanın, arkadaşlarımla birlikte kutlu hedeflere götürmenin sözünü veriyorum. Huzurunuzda bunu arz etmekte fayda görüyorum.
Ben de son olarak, ben de son olarak Türkiye'de bütün siyasi yapılar netice itibariyle yeni dünya düzeni içerisinde ben kavramı üzerinden e, yürüdü ve yürümeye devam ediyor. E, biz halbuki partimizi kurarken biz biz olduk. Çünkü hepimizin birbirine ihtiyacı vardı. Yani bir kişinin yapacağı bir iş değildi. Birbirine güvenen, birbirini seven, birbirine saygı duyan ve birbirinin demin siz söylediğiniz gücünden, imkanlarından onları birbirine bağlayan e, ve e, Voltran oluşturan neredeyse bir hareket bizim partimizin çıkış e, alanı.
Ve e, çok e, ilginç bir e, kongre oldu, kurultay oldu. Herkesin herkese hakaret ettiği sistemlerden e, yani onu biliyor e, Türkiye'de e, izleyenler. Ama biz kurultayımızda bir ilki başardık. E, dolayısıyla bütün bunlara baktığınız zaman aslında kurumsallığı oluşmuş bir siyasi e, partiyiz biz. E, İnşallah e, bundan sonraki fasılda e, iktidarın yolu açılacak ve e, ben Sayın Müsavat Dervişoğlu Genel Başkanımıza e, evet bir sandalye devretmiyorum. Bir e, bir birikimi de devrediyorum. Bu birikim benim değil, hepimizin ortak birikimi ve bu dostluk ilişkisini e, bile didikleyen bir psikoloji var. İnsanlar birbiriyle düşmanlığa o kadar alışmış ki e, maalesef e, yani dostluğun e, ne olduğunu unutmuş Türkiye. İnşallah bizim ortaya koyduğumuz hem sizlerin hem e, hepimizin ortaya koyduğumuz bu dostluk içerisindeki değişim, yani siz yaptığınız değişimi netice itibariyle Türkiye örnek olacak, gençlerimize örnek olacak e, ve e, kutuplaşan bu birbirine düşman haline getirilen bu ülkenin fertlerine, milletimize e, rahatlama açısından örnek olacak. E, o nedenle e, ben çok mutluyum e, çünkü e, dediğim gibi bir bayrağı Beyefendi, Sayın Genel Başkanımız söyledi ama o bayrak hepimizin emeği, teri olan bir bayrak. Onu benden boyu uzun zaten. Dolayısıyla daha yükseğe çıkaracak. <laughs> Evet. Şimdi sizin işleriniz çoktur Genel Başkanım, ben gidiyorum. <laughs> Evet.
Arkadaşlar biz bir çıkabilir miyiz? Pardon. Abi pardon.
Sağ olasın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Devam edelim. Çabuk çabuk çabuk. Biraz acele.
Bize bir müsaade edin.
Bize bir müsaade.
Arkadaşlar biz biraz ittireceğiz, kusura bakmayın.
Akşener koltuğunu teslim etmeden önce Müsavat Dervişoğlu
Açtım, açtım, açtım.
Merdiven var. Merdiven var. Gidemiyoruz ki. Merdiven var, yavaş. Merdiven. Arkadaşlar biraz hızlı şöyle arkaya doğru gelin.
Genel başkan var ya.
Arkadaşlar açın, açın. Biraz daha devam edelim.
Kenarlara da alın. Kenara, kenara da. Sağ sol. Evet, kenara devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam, devam.
Başkanım, başımızı almadık başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Yılmaz çek geri. Yılmaz geri biraz. Geçemem, geçemem.
Evet, Sayın Genel Başkanım. Evet, Allah'a emanet olun. Sağ olun. Ay, pardon. Selam söyleyin eşlerinize.